Merhaba arkadaşlar, Arapça üç birinci ünite dil bilgisi konumuz Arapçada zamanlar. Bugünkü dersimizde öncelikli olarak mazi, muzari ve olumlu gelecek zaman fiillerimizi tekrar edeceğiz. Daha sonra dil bilgisi konumuza başlayacağız. Mazi fiilin sonuna birleştirmiş olduğumuz bu ekler bitişik özne zamiridir. Yani fiilin failidir. Mazi fiiller failleriyle beraber çekimi yapılır. Mesela ketebtu, ben yazdım dediğimizde buradaki ketebe mazi fiil, sonundaki tu fail yani bitişik özne zamiridir. Sadece ketebetteki t hariç geri kalan bütün kırmızılar bitişik özne zamirimizdir. Buradaki t müzekkeri müennesten ayıran müenneslik alametidir. Geniş ve şimdiki zaman Arapçada muzari fiil olarak tanımlanır. Muzari fiilin başındaki y, T, E, N harfleri muzariye zaman manası kazandırır. Yani şimdiki ve geniş zaman anlamını kazandıranlar muzari fiilin başındaki bu dört harftir. Sonundaki elif nunlar, muhataba y'si, cemi müzekker vavları, cemi müennes nunları aynı mazi fiilde olduğu gibi bitişik özne zamiridir. Yani faildir. Kelimenin sonundaki elifler, nunlar ve vavlar için söyleyebiliriz. Ancak şu iki nunları, muhataba nunu ve cemi müzekker nunlarının görevi başka. Bunları daha sonraki derslerimizde göreceğiz. Arapça muzari bir fiilin geniş zaman ile şimdiki zaman anlamlarından hangisini ifade etmesi isteniyorsa cümlede buna uygun bir zaman zarfı kullanıldığını hatırlayalım. Cümle başında veya fiilden sonra kullanılabildikleri gibi genellikle cümle sonunda kullanılan bu tür zaman zarflarından örneğin el-an şimdi, el-yevm bugün, halen hemen şimdiki zamanı özgüdür. Ezhebu gidiyorum, ilel külliyeti fakülteye, halen şimdi. Adeten genellikle küllü her sözcüğünden sonra gelen zaman ifadeleri geniş zamana özgüdür. Ezhebu ilel külliyeti fakülteye giderim, külle sabah her sabah. Yani muzari fiilin şimdiki zaman mı yoksa geniş zaman anlamı mı ifade ettiğini anlayabilmenin yolu muzari cümlesinin başında veya sonunda bu zarflardan birisini görmemiz. Arapçada gelecek zaman kipi elde etmek için muzarinin başına sin veya sevfe ekleri getirilir. Sin, eylemin yakın bir zamanda yapılacağını, sevfe ise nispeten uzak bir gelecekte yapılacağını ifade eder.
Seyektubu yazacak, seyektubani o ikisi yazacak, seyektubune onlar yazacaklar. Setektubu, setektubani, seyektubne, setektubu, setektubani, setektubune, setektubine, setektubani, setektubne, seektubu, seektubu. Muzari'nin başına gelen bu sin ve sevfe edatları muzariyi anlam bakımından olumlu gelecek zaman manası kazandırır fakat i'rab bakımından herhangi bir değişiklik yapmaz. Ali muallimun fi medresetin ibtidaiye. Ali muallimun öğretmendir. Fi medresetin ibtidaiyetin ilkokulda. Yet'abu yoruluyor. Kesiran çok. Tavalel usbu'i hafta boyu. Hivayetuhu el vahide tek hobisi saydus semek balık avlamak. Fi nihayetil usbu' hafta sonu. İndema isteykaza uyandığında, minen nevmi uykudan. Fi sabahi hazel ahad bu pazar. Ahad pazar anlamına gelir. Fi sabahi hazel ahad bu pazar. Kale dedi li zevcetihi eşine. Seezhebu gideceğim ila saydi semek balık avlamaya. El yevm bugün. Hel turidine ister misin en te'tiye gelmeyi ma'i benimle. Fekalet lehu ona dedi ki zevcetuhu eşi. Lil esef üzgünüm. El yevm bugün la estati'u en ahruce çıkamam minel beyti evden. İstata'a fiili yapabilirim edebilirim anlamında kullanılır. Bu bir kalıptır. Kendisinden sonra eni masderiye ile gelir. La estati'u en. İndi eşgalun kesiratun. Çok işim var. Ba'del futur kahvaltıdan sonra ehaze Aliyun Ali aldı. Es-sinarete oltasını. Ve zehebe ilen nehri nehre gitti. Celese oturdu. Fi zille şeceratin ağacın gölgesine. Ve rama attı. Sinnaratehu oltasını. Ve sade semeketen bir balık avladı. Ve vada'a semekete balığı koydu. Fiddelvi kovasına. Ba'de müddetin bir süre sonra esbaha oldu. Adedül esmaki balıkların sayısı seb'aten yedi. Ve raca'a ila beytihi evine döndü. E'addet zevcetuhu eşi hazırladı. Ta'amen lezizen lezzetli bir yemek ve şehiyen iştah açıcı. Minel esmaki balıklardan. Ve ekele yediler ma'an beraber. Tekrar alalım, cümle olarak toparlayalım. Ali muallimun fi medresetin ibtidaiye. Ali bir ilkokulda öğretmendir. Yet'abu kesiran tavalel usbur. Hafta boyu çok yoruluyor.
Hivayetuhu el vahide saydus semek. Tek hobisi balık avlamak. Fi nihayetil usbu' hafta sonu. İndema isteykaza minen nevm. Uykudan uyanınca. Fi sabahi hazel ahad. Bu pazar. Kâle li zevcetihi, eşine dedi. Seezhebu ila saydis semekil yevm. Bugün balık avlamaya gideceğim. Hel turidine en te'tiye ma'i. Benimle gelir misin? Fekalet lehu zevcetuhu. Eşi ona dedi. Lil esef, üzgünüm. El yevme la estati'u en ahruce minel beyt. Bugün evden çıkamam. İndi eşgalun kesiratun. Çok işim var. Ve ba'del futur, kahvaltıdan sonra ehaze Aliyyun es-sinarete. Ali oltasını aldı. Ve zehebe ilen nehr, nehre gitti. Celese fi zille şeceratin, bir ağacın gölgesine oturdu. Ve rama sinnaratehu, oltasını attı. Ve sade semeketen, bir balık avladı. Ve vada'a es-semekete fid-delvi, balığı kovasına koydu. Ba'de müddetin, bir süre sonra esbaha adedul esmaki seb'aten, balıkların sayısı yedi oldu. Ve raca'a ila beytihi, evine döndü. E'addet zevcetuhu ta'amen lezizen ve şehiyyen. Eşi lezzetli ve iştah açıcı bir yemek hazırladı. Minel esmaki, balıklardan. Ve ekela ma'an, beraber yediler.